Avcılara saldırmak isteyen ayı vurularak öldürüldü. Görüntüler Rusya'ya bağlı Tuva Özerk Cumhuriyeti'nden. Bir grup avcı ormanda bir ayı ile karşılaşıyor. Avcıların kendilerini görünce öfkelenen ayıdan kaçma çabaları bir türlü sonuç vermiyor.
Ya, ya, ol, ya, ya, bu ne?
Öfkeli ayı büyük bir hışımla avcıların üzerine gelirken vurularak öldürülüyor.
Ol, ol. Че. Олдура. Я, я, ол. Ол, ол.
Чолон ya robot.
А, рыбоктор. Олдура. Йо. Я. Чо, чо, оладыра. Биздес oldu. Я, о, татыр каттым а.